İnşallah sizin de YKS'deki netleriniz bu yeşillikler kadar yeşil olur.
İnşallah siz de gelirsiniz hocam. Şimdi öncelikle hepinize merhaba. Bugün oturacak yer bulamadık çünkü Rize bildiğiniz gibi yağmurlu ve hava çok kapalı.
Şuradaki çardakların falan hepsi ıslak olduğu için hiçbirine oturamıyoruz. O yüzden biz de videoyu yürüyerek çekelim dedik.
Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün yine birbirimize karma sorular soracağız. Ve bir soru cevap usulü bir video çekeceğiz. Şimdi bu bizim ilk videomuz olduğu için biraz acemiyiz. O yüzden bir yanlışımız olursa kusura bakmayın şimdi.
Affınıza sığınıyoruz.
Evet, şimdi Arda hocam ilk soruyu senden istiyorum ben.
Tabii ki hemen sorayım. Hocam ben sana o zaman ilk soruyu şöyle sorayım. Çoğu kişinin büyük problemlerinden biri olan geometriyi nasıl hallettin?
Geometri. Şimdi şöyle, geometri biraz temel mevzusu. Bir de bizim bir hocamız vardı, matematikçi. O diyordu ki insanın geometriye kafasının yatkın olması lazım. Yani işte mesela belli beyinler var diyordu.
Evet, o konuda çok haklı.
Geometri işte beyni yatanlar, çalışarak yapanlar falan.
Biraz da görsel zekanın yüksek olması lazım ki ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Görsel zekası yüksekse bir adamın geometride çok zorluk çekmez. Ve aynı zamanda tıpta da çok zorluk çekmez. O yüzden geometrisi iyi olan tıpta da çok zorlanmaz diye düşünüyorum.
Aynen, yani geometriniz iyiyse kendinize özgüveniniz otomatikman yükselir de. Ben geometriyi şöyle hallettim. Ben aslında küçüklükten beri geometri çözüyordum. Benim babam matematikçi. Yani oradan gelen bir temelim vardı. Ama böyle işte kurallar olsun falan filan, onları çalışmanız lazım yani. O yüzden böyle konu anlatımı olur. Kolay bir kaynaktan başlayıp o kuralları falan ezberlemek lazım. Ama daha 40 gün kaldı. Yani eğer o konularda eksikleriniz varsa hızlıca kapatın ve bence çıkmış çözün. Daha çok ÖSYM'ye analiz etmeyi öğrenin o konuda.
Çıkmış çözüp çözerken aynı zamanda 3-4-5'i de tarayın bence. 3-4-5 zaten hem çok güzel hem de ÖSYM yançar gibi soruyor adamlar.
3-4-5'in soruları güzel.
Çok benzer soruyorlar.
Aynen. Zaten ÖSYM'nin sorularını da koyuyorlar ya. Böyle çıkmış falan diye.
Evet, ÖSYM'nin sorularını da soruyorlar, koyuyorlar. Ben de o zaman nasıl hallettiğimi anlatayım. Benim büyük bir şansım vardı. 11. sınıftaki dershanedeki hocam, buradan Neslihan Hoca'ya selamlar. Çok severiz kendisini. Beni inanılmaz hırslandırıyordu. Diyordu ki sürekli geometri temelini oluştur, geometri temelini oluştur. Hiçbir şey bilmiyordum. O kadınla birlikte soru çözüm saatlerinde o kadınla gidip soru sora sora ben de geometrimi o şekilde geliştirdim ama en temel kitaptan başlamıştım mesela. Ben Çap'ın galiba TYT geometrisinden başlamıştım.
Ben de. Ha bir de bizim mesela dershanemizde zaten şey mevzusu vardı. Tüm hocalar çap üstünden anlatıyordu. O yüzden bence zaten çapın garanti mesela 10. sınıf, 11. sınıfsanız şimdiden çap alıp çalışmaya başlayın. Ha 12'siniz Yani çap şu anda çok mantıklı değil gibi.
Şu an son 40 gün kala hiç mantıklı değil.
Yani şu anda ben size yapmanız gerekeni söyleyeyim abi. Paso deneme basacaksın. Sabah uyanacaksın, bir paragraf denemeni çözeceksin. Sonra ondan sonra hemen bir matematik denemesi atacaksın TYT. Akşamına doğru da AYT basacaksın. Ya bu arada bunu kendinize göre dizayn edin yani. İşte ben söyledim diye böyle yapmanıza gerek yok veya Arda söyledi diye falan. Yani ben baktım mesela sabahları AYT daha güzel kafam alıyor. AYT çalışırım o zaman. Ben ne yapıyordum? Dershaneye gidiyordum. Bizim sabah 8 akşam 10 falan da galiba dershane. Gidiyordum bir Türkçe TYT denemesi atıyordum. Sonra TYT matematik atıyordum. Akşama doğru AYT basıyordum ben.
Ya evet, onu kendinizi nasıl hissediyorsunuz o gün öyle devam edersiniz de benim geometriyle ilgili son 40 günde verebileceğim en iyi tavsiyelerden biri de şudur. Krallar Karması'nın TYT, AYT geometri branş denemeleri var. Onu kesinlikle bir tarayın, silip süpürün. Bunu hem ben yaptım, işte tıp kazandım, hem de sayısal 750. bir arkadaşım var Boğaziçi'den. Full geometri branş denemesi taraya taraya son 2 ayda geometriyi halletti. Geometrisi çok kötüydü. Hatta sayısal 750. arkadaşımızı da isterseniz bir gün kanala getiririz. Yorumlara yazın.
Aynen.
Onda vereceği çok büyük tavsiyeler vardır. Yani çevremizde derece öğrencileri çok.
Ya,
Onları da inşallah bir gün kanala getiririz.
ve şöyle bir şey var. Bu dönemlerde karşılaştırma çok oluyor. İşte benden çok iyi yapıyor falan filan diye. Moralin bozulabiliyor. Ya çok fazla takılmamak lazım böyle şeylere. Yani tek yapacağın şey çalışmak abi. Yani mesela benim de arkadaşım vardı. İlk 500'deydi o çocuk yanlış hatırlamıyorsam. İTÜ'de şu an.
Biraz kameramanlığı devralabilir misiniz? Elim yoruldu da.
Alırım, şunu alın o zaman. İTÜ'de şu an. Mesela ben onunla kendimi çok karşılaştırıyordum zamanında. Ama sonra bir dershanede yan yana oturuyorduk onunla. Sonra bir kitabını aldım ben onun. Dedim ki hani bakayım nasıl çalışıyor falan filan. Abi o kadar kolay sorulara o kadar işlemler yapmış ki. Yani ben orada direkt şey dedim yani. Tamam olay zeki olmak veya zeka falan değil.
Tamam, ben daha zekiyim.
Olay çok çalışmak da yani. Yani çocuk en kolay soruya bile bir ton işlem yapmış.
Kesinlikle.
Yani o çocuk artık onun tarzı bir soru gördüğü zaman hiç kaçırma şansı yok. Çünkü zaten onun tarzı bir soruya bayağı işlem yapmış o. Ya o yüzden bayağı çalışacaksın. Ve denemeleri patlatacaksın abi, denemeleri.
Ya bu işin anahtarı kesinlikle çalışmak. İt gibi çalışacaksın abi.
Aynen öyle.
Biz buralara it gibi çalışarak geldik. Mesela kimse bunu söylemez. Ama biz söylüyoruz. Çünkü derece öğrencilerin bir iğrenç bir huyu vardır. Hiç hoşuma gitmez.
Ben çalışmadım.
Ben çalışmadım.
Abi çalıştın yani.
Yalan. İt gibi çalışıyor. Gidiyor dershanede, ortamlarda çalışmadım diyor.
Ya bu arada
Sonra evde sabaha kadar it gibi çalışıyor. Bunlar gerçekler.
yalan söylemek için dediğini de zannetmiyorum da şeydir.
Arkadaşlarımızdan biliyoruz.
Ya atıyorum adam 5 saat çalışıyor. Onun için 5 saat çalışmak bile değil. Ama normal yani.
Evet, onu saymıyor.
Aynen.
Peki TYT çözerken sıralaman nasıl senin? Yani şundan bahsediyorum. İşte Türkçe matematik tarzı.
Ha, evet. Hemen söyleyeyim. İlk önce Türkçe çözerdim. Sonra sosyali çözerdim. Sonra feni çözerdim. En sonunda tüm süremi matematiğe harcardım.
Mesela bende de mevzu şöyleydi. Türkçe yapıyordum. Türkçe bittikten sonra hemen fene geçiyordum. Çünkü sosyalle aram çok güzel değildi ama fenim çok iyiydi benim. Feni çözdükten sonra bir motivasyon geliyordu. O motivasyonla hemen bir sosyal atıyordum. Sosyalde tıkanıyorsam matematikten birkaç soru daha çözüp bir daha sosyale dönüyordum sonrasında. Onu yine kendinize göre ayarlayın ama bu bence inanılmaz bir şey.
Özel bir şey.
Çok önemli yani.
Kişiye göre değişir.
Yani çünkü TYT'de bu sıralama inanılmaz değiştiriyor. Mesela benim bir arkadaşım sıralamasını değiştirmişti ki bunu ben de keza yaptım. Mesela MSÖ'de yaptım. Sıralamamı değiştirdim heyecandan. Çok kötü bir sonuç geldi. Yani 60 bin tarzı bir şey yapmıştım. Sonradan çektim tabii YKS'de. Ama zor günler yaşadık.
Arkadaşlar şöyle, çoğu kişinin, sayısalcılar için konuşuyorum, en büyük problemlerinden biri de TYT sosyal oluyor. Hep 12-15 bandında kalıyorlar. Onun için de bence en mantıklı yapılabilecek şey bilgi sarmal TYT sosyali alıyorsunuz. Onu bitiriyorsunuz. Sonra yapamadığınız soruların tek tek video çözümünü izliyorsunuz. Video çözümünde öğrendiğiniz yeni bilgileri bir defter alıyorsunuz. O deftere yazıyorsunuz. Ardından bir de o kişiye eğer artık tamamsanız yapmanıza gerek yok da hala biraz eksiğiniz varsa 3D TYT sosyal alabilirsiniz. Ondaki bilgileri de defterinize yazıyorsunuz. Sonra işte son 2-3 hafta kala ya da denemeden önce o bilgileri okuyarak giriyorsunuz. Ve gerçekten TYT sosyali çok rahat bir şekilde yaparsınız.
Ya bu arada
Mesela şöyle diyeyim. Bir 2024 TYT bayağı sosyali zordu.
hem
Ben hiçbir şekilde sosyal çalışmadım. Ne özet izledim ne okudum bir yerden.
ben de
Sadece denemelerle 17'ye 2 yaptım ve gerçekten de tarihin en zor sosyali de bizim girdiğimiz sınavdaki sosyaldi. Herkes en zor o diyordu yani.
olabilir. Yani ben mesela bu not tutma işini AYT Fen'de falan bayağı yapıyordum. Bence not tutmaya üşenmeyin. Az kalmış olabilir ama en azından denemedeki yanlışlarınızı aklınıza tutamıyorsanız veya not almaya üşeniyorsan yırt abi soruyu. Bir poşetin içine koy. Sabah uyan, poşetten çek, soruya bak. Ben öyle yapıyordum mesela.
Evet, ben o matematikte çok yapardım. Zor soruları her zaman AYT matematik olsun, TYT matematik olsun bir poşetin içine koyardım. Çözene kadar. Hiç bırakmazdım soruyu. En son dedim yok buna kafam basmıyor, çözemeyeceğim. Video çözümünü izlerdim. Ama her zaman zor soruları günün planı bittikten sonra ayrı ayrı çözmeye çalışıp kendimi geliştirmeye çalışırdım hep.
Evet arkadaşlar, bence biz videoyu daha fazla uzatmayalım. Şöyle yapalım. Bizim aklımıza zaten çok fazla soru gelmiyor. O işler bizden biraz geçti. O yüzden yorumlarda eğer bize sormak istediğiniz sorular varsa yazın. Biz yorumları kesin garanti okuruz yani. Tüm yorumlara cevap vermeye çalışacağız.
Bu kadar. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim de söylemek istediğim bir şey yok. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Çalışmayı unutmayın.
Son 40 gün kaldı. İyi çalışın. Sağlam basan bu 40 günde yükselişe geçer. Bunu asla unutmayın. Basın.